Arbitrum 100 dolar olur mu abi? Böyle bir soru geldi. Ben de dedim ki tamam, sen dedim artık videoyu hak ettin. Bir video çekeceğim. Hatta bu aralar 50 dolar diyorlardı. Şimdi 100 dolar sorusu geldi. Bakalım ilerleyen zamanda 200-300 dolar da gelebilir yani. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Para hızı sever dedik. Twitter'a mutlaka gelin arkadaşlar. Aşağıya bırakıyorum. Yeni aktive ettik Twitter'ı, birkaç gün oldu. Oradan çok hızlı bir şekilde daha iyi yani sizlere ulaşabilirim. Siz de yorumlarınızı yazabilirsiniz. Aşağıya bırakıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, ben bu Türkiye'de, özellikle Türkiye komünitesinde katman 2 sevdasını anlamış değilim. Gerçekten anlamış değilim. Tamam, katman 2'lerin önemli bir rolü var. Ethereum ağında biliyorsunuz işlem ücretleri yüksek. Gerçi şu anda güncellemelerle onu biraz daha ayarladılar ama şimdi şöyle bir olay var. İşlem ücretleri yüksek. İşlem hızı biraz düşük olduğu için katman 2 çözümleri ortaya çıktı. İşte Optimism olsun, işte bu Arbitrum olsun vesaire vesaire. Şimdi arkadaşlar, Arbitrum'un ağını beğeniyorum. Bakın proje olarak aslında güzel bir proje Arbitrum. Ama amaya geleceğim, dinleyin şimdi. Şimdi bir kere şöyle bir olay var. Arbitrum'da kullanımı var. Mesela ağ kullanıyorum. Ne demek istiyorum? Mesela para transferlerinde çok daha düşük işlem ücreti, çok daha hızlı yapabiliyoruz. Ama ben Arbitrum'u alıp sepetime koyar mıyım? Şimdi ağını kullanmak ayrı bir olay. Sepetine ekleyip onu yatırım niyetine tutman ayrı bir olay. O yatırım niyetine, yani alıp sepetime tutmam. Tekrar ediyorum, lütfen videoyu doğru anlayalım arkadaşlar. Bakın bu Arbitrum'un rally'de yükselmeyeceği anlamına gelmiyor. Ya da diğer katman ikilerin yükselmeyeceği, hareket etmeyeceği anlamına gelmiyor. Ama ben niye sepetime eklemem onu açıklıyorum. Şimdi 100 dolar mevzusuna önce geleyim. Bakın yaptığınız bir hata var. Önceki videolarda da söyledim. Fiyat odaklı hesaplama yapmayın. Bu şekilde hedefler belirlemeyin. Şimdi 100 dolar olduğu zaman Ethereum'u neredeyse tokatlıyor. Sen kimsin? Ethereum'a çözüm olarak sen geldin ve Ethereum'u geride bırakacaksın. Yani böyle bir saçmalık olabilir mi? Her zaman size söyledim. Mesela market cap üzerinden yürüyün. Yani piyasa değeri üzerinden yürüyün. Fiyat odaklı gitmeyin. Şu 500 dolar olur mu? Şu 400 dolar olur mu? Şu şuraya gider mi? Değil arkadaşlar. Böyle hesaplama yapılmaz. Böyle çok havada kalıyor bir şeyler yani. Piyasa analizini, piyasa değer analizini yaparsınız. Ondan sonra kıyaslarsınız. Gidebilir mi oraya kadar? Bir ihtimaldir tabii, tahmindir. Kesinliği yok bu arada. Şimdi Arbitrum'un maksimum arzı 10 milyar ARB token'ı. Dolaşımda 4.6 milyar var. Benim ilk olarak böyle çok sıcak bakmadığım şeylerden bir tanesi bu. Market cap FDV oranı yüksek arkadaşlar. Ben orada hemen bende soru işaretleri çıkıyor ortaya. Kilit açılımına baktığım zaman yani VC'lerin elinde oyuncak olmuş coin'leri ben sepetime eklemiyorum dedim sizlere. Bakın her VC'nin Girdiği projeler yürümez mi, iyi değil mi demiyorum. Yine çok güzel projeler de var tabii ki. Arbitrum'a da o anlamda bir lafım yok ama dediğim gibi yani VC'lerin elinde oyuncak olan, çok fazla aşırı oyuncak olan, kilit açılımları iyi olmayan, ondan sonra yani bu tarz coinlerden uzak durmaya çalışıyorum. Sepetime bunları eklememeye çalışıyorum. Türkiye'de bir olay var. Mesela bana yorumlarda şunlar geliyor. Adam sepetini yazıyor bana. Tamam mı? Sepetin abi şu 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 coin'i analiz eder misin diyor. Ya bir bakıyorum hemen hemen herkeste aynı coin'ler var. Yani sepet resmen kopyalanmış. Birisi öbürünü kopyalamış, öbürü ötekini kopyalamış. Coin'ler hep aynı yerlere çıkıyor. Yine bakın, yine tekrar ediyorum. Ben bir coin'de negatifim, olumsuz diye o onun yürümeyeceği anlamına gelmiyor. Ama ne kadar yürüyecek? Bir de öyle bir şey var. Yani potansiyeli ne kadar? Yani mesela dedim ya size az önce VC'lerin elinde oyuncak olmuş, arzı işte düzgün olmayan, işte tek tük sıkıntıları olan projeler daha düşük yükselme kaydedebilirken daha sağlam temelli, daha topluluk odaklı, daha iyi gelişen projelerde yükseliş oranı biraz daha fazla noktalara ulaşabiliyor. O yüzden söylüyorum arkadaşlar sizlere. Yani Arbitrum'la ilgili benim sıcak bakmadığım olay. Ben ağını kullanıyorum, sıkıntı yok ama yatırım olarak eklemem. Sizin sepetinizi de kötülemek anlamında söylemiyorum. Sevmediğim bir harekettir. Yani başka insanlar sonuçta kendince araştırmaları yapmışlar. Yani her şeyi de ben biliyorum, her şeyi ben mükemmel biliyorum anlamında da demiyorum. Ben sadece kendi fikirlerimi söylüyorum arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Ben notlarımı yazdım kaçırmayayım diye. Şu olay var. Mesela bunları söyledik gerçi. Mesela bu takipçisi yüksek hesapları ben bir inceliyorum arkadaşlar. Çoğunda şöyle bir olay ortaya çıkıyor. 100x yapacak coin listesi paylaşıyorum. 1000x yapacak coin listesi. Bizim insanımız da garibim, bizim insanımız da bunların peşinden gidiyor. Arkadaşlar şunu öğrenin. Dilimde tüy bitti şunu söylemekten. Hiç kimsenin kesin olarak bir şey bildiği yok. Boğanın tarihini bildiği yok. Yükselişin ne zaman başlayacağını, neyin, ne zaman, ne kadar, kaç x yapacağını bilen yok. Kesin olarak bilen yok. Analiz edersin, o ayrı. Ama böyle insan, Twitter'da da bugün bir tweet attım bugün. Böyle insanlardan uzak durun arkadaşlar. Böyle insanların peşinden gitmeyin. Yazık etmeyin paranıza. Ben ısrarla söylüyorum. Para zor kazanılıyor ve kolay kaybediliyor. Bunda kötü bir şey olabilir mi ya? Size bunları söylüyorum. Bunda kötü bir şey olabilir mi? Ve benim bir videomu izleyerek anlayamazsınız demek istediklerimi. Kanalda oynatma listelerim var. Mutlaka diğer videolarımı da izleyin. Zamanla kendinizi geliştireceksinizdir zaten. Tamam mı?
Yani bu hayal satanlardan uzak durun arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Boğa'da işte şu soru geliyor. Ne zaman yükselir, nasıl olur falan. Sırası gelen yükselecek kardeşim boğada. Boğada, rally'de bütün coinler hadi hep birlikte coşuyoruz diye bir mantık yok. Kategori bazlı gider mesela. Örnek veriyorum, katman 1'ler var, katman 2'ler var, Web3 var, yapay zeka var, RWA'lar var, gaming var, Metaverse. Eskiden biliyorsun boğasını yaşadı ama yaşamayacak, tekrar yaşamayacak anlamına da gelmez. Bakacağız tekrardan gibi gibi gibi. Yani akıllı para sürekli böyle sıra sıra, kademe kademe gidiyor. Yani bir anda bütün coinler fırlamıyor. Onu da size söyleyeyim arkadaşlar. Bu bilgiyi de paylaşayım çünkü çok soranlar vardı. Herkesin cüzdanında bol miktarda olan coin'i kolay kolay yedirmezler. Onu size söyleyeyim. Herkesin cüzdanında bol miktarda olan, düşünsene kime sorsan ben şundan şu kadar aldım. Öbürüne sorursun aynı coin'den ben de şu kadar aldım. Öbürüne sürekli kolay kolay yedirmezler. Bakın VC dediğimiz bir olay da var. Ondan da bahsettim. Dünkü videoda da bahsettim. Onların amacı bu girişim sermayelerin bir şekilde bizim üzerimize malı boşaltmak. Dikkat edin, tamam mı? Giriş ve çıkış noktalarınızı iyi analiz edin. Onu da söyleyeyim. Diğer bir soru da şöyleydi. Abi Coin Market Cap'ten bakıyoruz falan. Şimdi senin dediğine göre sen diyorsun ki kaliteli coinler hani yürür, kaliteli coinler falan diyorsun ama mesela diyelim ki sıralamada Coin Market Cap sıralamasında 500, 1000, 1500, 2000. sıradaki bir coin yükselmeyecek mi yani? Onlar tamamen çöpe mi gidecek falan? Arkadaşlar ben şunu demek istiyorum, onu da doğru anlayalım. Onların içerisinden de illa yükselecek olanlar olur. Ama çok fazla coin var arkadaşlar. Sen her birine şu kadar para atayım mantığı yanlış bir mantık, yanlış bir yaklaşım. Portföyünü yüksek risk, orta risk, düşük risk olarak şey yapabilirsin, sınıflandırabilirsin. Yani mesela Arbitrum'dan bahsettim. Arbitrum olan arkadaşlar vardır. Yanlış anlamayın, ben burada demiyorum hani Arbitrum'u gidin satın. Aldıysanız durabilir, o da sepette dursun. Ne bileyim yani farklı kategorilerden eklemeler yine yapabilirsiniz. Yani söz konusu mesela katman 2 kategorisinden ekleme yapacaksanız tabii ki de Arbitrum'u inceliyorsunuz, Optimizm'i inceliyorsunuz, görüyorsunuz bunları. Ama ben tekrar ediyorum, ben sepetime ekler miyim? Ben eklemem arkadaşlar. Yok yani benim sepetimde yok, onu da söylemiş olayım. Coinlere fazla bağlanmayın arkadaşlar. Coinlere bağlanmayın. Zamanı geldiğinde satacağız. Yani kendinize şu, bakın aç gözlülük tetiklenecektir zamanla. Mesela zamanla gidecek. Ben, diyorsun ki mesela ben o gün gelsin de şu an trend pozitife dönsün, o gün gelsin, bir her şey düzelsin, ondan sonrası için söylüyorum. Arkadaşlar bir yerde bir hedef belirlediyseniz o hedefinize sadık kalın. Fiyat oraya geldiğinde, tamam mı? Bu sefer aç gözlülüğünüz tavan yapmasın. Ya işte neyse geldi ama yani düşün adamın yaptığına bak. Neyse biraz daha yükselsin. Biraz daha yüksel. Mübarek bari bir stop loss koysaydın ya altına. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bari bir stop loss koy ya altına.
Nereden geliyor bu özgüven? Dünyanın en riskli piyasalarındasınız arkadaşlar. Kripto para piyasası. Yani hiçbir piyasa size 40x, 50x bunları vaat etmiyor. Tamam da yani o zaman dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Burası da çok riskli. Tamam, burası insanı yoruyor her türlü ama risk düzeyi yüksek. Sen zamanı geldiğinde parçalı satım, parçalı alımlar zamanı parçalı alım, satımlar zamanı parçalı satım. Onu da söyleyeyim. Tekrar ediyorum. Tarih veriyorum. Hedef veriyorum. Kesin boğanın geleceğini bir tanesi yazmış. Seni de bir tanesi yorumlarda yazmış. Demiş ki seni sevdim demiş. Samimi adamsın demiş. 15 Nisan'dan sonra boğa geliyor, bilgin olsun. Olaya bak. Yani gören de diyecek ki adam müneccim. Ya bırak baba, ne boğa, neyden bahsediyorsun sen? Tamam, benim geleceğine dair ümidim tam da. Bir dakika yani sen de bir şey bilmiyorsun. Öteki de bir şey bilmiyor. Ben de kesin olarak bir şey bilmiyorum. Bunda ısrarla üstüne basa basa bunları söyledim. Arbitrum'la ilgili bugünkü video biraz uzun oldu. Arbitrum'la olan düşüncelerimi de söyledim. Niye sıcak bakmadığımı, ağını beğendiğimi ama yatırım olarak yani daha doğrusu spotta tutmadığımdan da bahsettim. Market cap hesabı yapacaksınız arkadaşlar. Bunlara da lütfen dikkat edin. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sözlerim genelleme içermemektedir. Herkesi kapsamamaktadır. Bunları da söyleyelim. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.